Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Erkan Meriç, Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.